Özel Grandmedical Hastanesi iki bin on bir yılı Haziran ayında yaklaşık sekiz bin metrekare kapalı alan üzerine kuruldu. Plastik cerrahi ve onkoloji dışında tüm branşların bulunduğu bir tıp alanında yatırım yapılmış bir özel hastane. Tüp bebek merkezi, dermokozmetoloji merkezi, anjiyo laboratuvarı ve endoskopi laboratuvarı gibi e, devlet sektöründe bulunmayan e, bazı e, birimleri içinde barındırmaktadır. Önümüzdeki dönem içerisinde e, onkoloji alanında özellikle yatırım yapmayı planlamaktayız. E, bir de e, plastik cerrahi konusunda da e, çalışmalarımız devam etmekte. E, bu, bu branşların da tamamlanmasıyla komple bir e, sağlık merkezi olarak, komple bir hastane olarak Manisalıların hizmetinde olacağımızı e, bildirmekten mutluluk duyarım. Yaklaşık e, ilk kurulduğunda yetmiş yatak kapasitesiyle e, çalışmaya başlayan hastanemiz şu anda beş e, yatak K V C yoğun bakım, on dokuz yatak ikinci basamak koroner yoğun bakım, on bir yatak anestezi yoğun bakım ve on yatak da yeni doğan yoğun bakım olmak üzere toplam kırk beş e, yoğun bakım yatağına sahip, elli dokuz adet de hasta yatağına sahip, dört e, ameliyathane ile günlük yaklaşık otuz e, ameliyat ve e, polikliniklerinde de e, yaklaşık yedi yüz civarında e, hasta muayene olabilmekte. E, Tüp Bebek Merkezi Manisa'da e, ilk olarak e, hastanemizde kurul, kurulmuştur. E, şu anda m, devlet sektöründe üniversite hastanesinde de bir tüp bebek merkezi e, açıldı. İkisi e, birlikte Manisa'ya hizmet vermektedir. Hastanemiz otoparkında da gelen misafirlerimizin rahatça araçlarını bırakabilmeleri için yaklaşık üç yüz e, araçlık otoparkımız mevcuttur.